Senin mi Cem?
Ne oldu B on iki?
Karıştırdım bir anda. Ben onu söyledim.
Biz İzmir'den geldik, müzik bölümüne yazdırdık.
Ee, çok mutluyum, heyecanlıyım. Ee, yeni bir eğitim hayatım başlıyor. O yüzden bayağı mutluyum. <laughs>
Gerçekten çok verimli ve e, çok heyecanlıyım. Kızımın eğitim hayatına başlaması bana ayrı bir mutluluk veriyor. Şu anda İzmir'den gelip burada ön kayıt yap, kesin kayıt yaptırmak gerçekten mutluluk verici bir şey. Bunu şu anda başka bir kelimeyle telaffuz etmek mümkün değil.
Heyecanlıyız, hayırlısı olsun hepsi için.
Ee, çok güzel yani kampüs çok hoşuma gitti. Bütün fakülteler bir arada.
Şu formadan formadan buluruz.
Ya.
Olsun.